Bunu da taktıktan sonra tamamdır. Acaba yılbaşı ağacımı kime göstersem? Pelinsu mu? Kokosu? Hiç olmaz, onda daha büyüğü vardır. Buldum. Tenge çocuğa göstereceğim. Onun yoktur. Önce resmini çekip atayım, sonra çağırayım. Tenge çocuk çabuk evimize gel. Sana yılbaşı ağacımı göstermem lazım. Ne yazmış? Tamam, hemen geliyorum. Ay ben yine yanlış bir şey yaptım. Anneme söylemeyi unuttum. Ama neyse. Şöyle yıldızını da biraz düzelteyim. Ay yılbaşı ağacım da ne güzel. Gideyim de anneme haber vereyim. Kapıya gelince kızmasın. Anne, anne, anne. Anne, tenge çocuk geliyor, tenge çocuk geliyor.
Saat 10 olmuş.
Anne, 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 tenge çocuk geliyor.
Annem ne tenge çocuğu, saat 10 olmuş, yarın okul var, uyuman lazım.
Tenge çocuğu yanlışlıkla sana söylemeden çağırdım.
Niye çağırdın?
Çünkü yılbaşı ağacımı gösterecektim.
Elif olmaz öyle şey.
Büyük olanı.
Kesinlikle gelmesin. Arıyor musun? Mesaj mı atıyorsun? Söyle gelmesin, istemiyorum.
Bu arada silinmeyen mesaj attım.
Yine seni mi götürecek?
Hayır, yılbaşı ağacını getireyim.
Bunu onun için mi hazırladın küçücük?
Bunu ona vereceğim çünkü heves ederse benim beyaz ağacımı onu vereceğim.
Elif olmaz. Git, nerede tabletin, telefonun? Çabuk söyle gelmesin bu saatte.
Şey gelecek.
Oo, kapıdan sesleri geliyor. Dans ederek geliyor yine şaşkın.
Tenge, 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 tenge.
Bak bak Elif. Başlama yine. Elif.
Anne kar spreyi.
Elif. Ay kar spreyi de almış, her yeri mahvedecek. Elif sıkma anneciğim ya. Ay tenge çocuğun da değişiğine gider bu, biliyor musun? Neyse ya, işte çocuk meraklanmıştır. Birazcık şöyle eğlenin, oynayın, ondan sonra göndereceksin.
Tombala da oynayacağım.
Tombal oynamak yok Elif Sinem, çok saat kaybedersin. O yüzden sadece ağacını göster, kar spreyini göster, birazcık da dans eder gidersiniz.
Hayır, tombala da oynayacağım.
Anlaşıldı mı? Elif dinlemiyor beni ya. Geldi kapıya, geldi. Ah geldi tenge çocuk. Yürü Elif Sinem. Koş çabuk kapıya.
Ay bücür bücür bücür.
Bak bücür kaçacak. O gitti kapıyı açmaya, görüyor musun? Elif.
Çocuk gel gel. Tenge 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 te. Neyse tenge çocuk. Yukarıda sana yılbaşı ağacımı göstereceğim. Heveslenirsen diye sana ağaç bile aldım. Hadi gel yukarı çıkalım. Gel, bekliyorum, hızlı ol. Asansöre sakın binme.
Nereden çıktı ya şimdi bu yılbaşı ağacı falan? Bu kız beni niye çağırdı? Normalde ben onu eve çağırıp götürüp kaçırıyordum. İlk defa evine misafir etti beni. Neyse gidelim bakalım. Asansöre binme dedi. Galiba asansörden korktuğumu fark etmiş. Neyse korkak olduğumu belli etmeyeyim. Yukarıya çıkayım. Neymiş şu yılbaşı ağacı hep birlikte görelim. Geldim bu kata, burada bir sürü oda var. Hangisi Elif Sinem'in odası?
Buradayım, buradayım.
Ah tamam, geliyorum Elif.
Benim yılbaşı ağacım bunlar da hediyeler. Her biri geldiğinde ona hediye veririm, ister misin?
Aa, yılbaşı ağacı ne kadar güzel. Yalnız bu ağaç beyaz Elif Sinem.
Çünkü ben beyaz rengi çok sevdiğim için yeşil almadım. Zaten bahçede bir sürü yeşil çam var. O yüzden beyaz alayım dedim.
Ben de beyaz rengi çok severim biliyor musun?
Ama sana maalesef yeşil aldım.
Olsun, ben yeşili doğayı da çok severim. Sen bana da mı çam ağacı aldın?
Evet, ister misin bunlardan?
Bu çok büyük, ben bunu nasıl götüreceğim?
Hayır, onu demedim. Şu kadar falan aldım. Küçük aldım.
Nerede peki?
Aşağıda. Hediye ister misin peki?
Sen bana en güzel hediyeyi zaten almışsın.
Ama al işte istediğim şey.
Tamam, şu küçük hediye bana yeterli.
Bu değil mi?
Evet, hadi gidelim aşağı.
Sonra veririm, hadi gel gidelim.
Hadi gidelim. Elif Sinem. Anneciğim tenge çocuk geldi, gel Elif, yukarıdasın, ne yapıyorsunuz?
Tenge çocuk hadi gel, sana ağacını vereyim.
Ne oldu Elif?
Ağacını istiyor.
Ağacını mı istiyor? Elif o ağacı ona mı vereceksin? Nerede tenge çocuk? Hani gelmedi? Bücür senden mi korkuyor yoksa? Bilmiyorum anneş. Tenge çocuk Bücür'den korkuyor mu Elif?
Bilmiyorum.
Ay bu ağacı ona mı hediye edeceksin?
Peki. Asansörle gelmiş.
Asansörle mi gelmiş şaşkın? Geldim Elif Sinem, geldim.
Gel aşkım, sana bunu hediye edeceğim.
Önce dans edelim hadi. Elif Sinem, ben tenge çocuğa birkaç abur cubur getireceğim. Birazcık dans edin oynayın sonra gitsin, tamam mı?
Hadi sus ya, ayıp.
Aa bana ayıp dedi. Ben her zaman sana derdim.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Tamam tamam. Tam beraber dans edin. Ondan sonra da gitsin, tamam mı? Hadi.
Tenge, tenge, tenge.
Bunlardan hangisini versem tenge çocuğa? Sakız var.
Hayır, tenge,
Şeker var. Ay bunların hepsi sağlıksız ya. Neyse şunların hepsini koyayım. Hangisini isterse onu alsın. Hadi bakalım.
tenge. Tenge çocuk sana bir şey söyleyeceğim.
Sor bakalım.
Mesela bir yere gittin ve sana abur cubur verdiler. Gitmeni söylediler. Gider misin, gitmez misin?
Eğer o aileyi rahatsız ediyorsam giderim.
Annem biraz daha sana öyle yapacak. Sen de de ki Noel Baba gelmeden hiçbir yere gitmem de. Noel Baba gelsin.
Ama Noel Baba diye bir şey yok ki.
Var var. 2-3 kere bizim eve geldi.
Hadi hadi numara yapma. Babanla ayarladın değil mi?
Evet.
İyi tamam öyle yapalım o zaman. Ama bak annen doğru söylüyor. Saat geç oldu. Benim de eve gitmem lazım.
Bir şey soracağım. Senin annen baban
Benim annem tabii ki evde. Nerede olacak şaşkın?
<laughs> Tenge, tenge, tenge.
Neyse hadi biraz daha dans edelim. İşte bu abur cuburları getirdim. Aa tenge çocuk baksana abur cubur getirdim, ister misin? Çok teşekkür ederim. Artık eve mi gitsen tenge çocuk, bak sana ikramlar da getirdim. Hadi sen eve git. Sonra da Elif Sinem uyuyacak. Yarın okul var çünkü, değil mi Elifciğim?
Evet.
Tamam mı, gider misin? Tek şartla giderim. Noel Baba gelmeden hiçbir yere gitmem. Elif? Ne Noel Babası, ne diyor bu? Elif! Siz ikiniz plan mı yaptınız? Hiç boşuna yüzünü kapatma Elif. Noel Baba'yı nereden bulacağım ben sana tenge çocuk? Noel Baba diye bir şey yok.
Var.
Elif Sinem var deyip durma, o babanın kostümü.
Var, var, var.
Ya kızım baban gitti gitti. Nasıl çağırayım şimdi babanı ben Noel Baba'yla birlikte? Ara baban da gelsin o zaman, getirsin Noel Baba'yı da gitsin evine. Hadi çabuk acele et.
Dur bekle.
Hadi Elif Sinem çağır, biraz eğlenelim. Tenge çocuk nerede?
Lavaboya gitti.
Ne yapacağız şimdi? Nasıl göndereceğiz onu?
Noel Baba'yı bekleyeceğiz galiba.
Geldi geldi geldi. Babanla işbirliği yaptın yine değil mi şaşkın kız? Gelsin bakalım. Hani neredeymiş Noel Baba?
Yakaladım Noel Baba'yı, getirdim.
Aa Murat! Sana inanmıyorum ya. Şu halinize bakın, yaptığınıza bakın ya.
Getirdim işte tenge çocuğun Noel Baba'nı bak.
Murat! Yaşlı başlı adamın sırtına binmişsin. Ayıp değil mi?
Evet ne yapayım ancak böyle yakaladım ben oyun oynuyorum.
Koskoca adamsın ya. Sırtında taşıyor Elif. Çok komik görünüyor ya. Tenge çocuk görünce çok gülecek buna.
Tenge, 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 tenge.
Hadi getir şu tenge çocuğu da gitsin artık evine ya.
Ya lavaboya gitmiş, bir dakika. Murat siz Elif Sinem'le işbirliği mi yaptınız? Bu tenge çocuğun bizde ne işi var yine?
Dur Noel Baba dur gitme ya, Allah Allah nereye gidiyorsun ya?
<laughs> Noel Baba babanı kaçırıyor Elif, bakar mısın şuna? Ay ne kadar da güzel tatlış bir şeymiş.
Şapka
Ne?
Şuna bak.
küçük.
Çıkarma anneciğim şapkasını, niye çıkarıyorsun?
Dur dur çıkarma dursun.
Pembiş pembiş yanaklarına bak şunun. Sen binmek ister misin Noel Baba'nın sırtına?
Abi gelsene benim.
Hayır ama nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş Elif, harika.
Hadi gelsin şu tenge çocuk yeter artık ya. Noel Baba'nın işi varmış.
Evet ya, tenge çocuk gelsin de şu Noel Baba'yı görsün de gitsin artık. Tek şartı varmış Noel Baba'yı görmekmiş. Öyle bir şey yok diyorum, inanmıyor ya.
Hadi çağır tenge çocuğu hadi.
Nerede kaldı Elif bu tenge çocuk? Git çağır şunu. Hadi git çağır çabuk. Murat bu ne böyle, çok komik görünüyor ya.
Gel tenge çocuk.
Dur Noel Baba koşma ya, Allah Allah ya.
<laughs> Ne oldu?
Bir anda hareketleniyor böyle.
Geliyor.
Kaçırıyorum seni, yapsana bir tane.
Geliyor.
Bak.
Geliyor mu anneciğim? Bak bak bak, çok komik koşuyor Elif. Ya şuna bak. Tenge çocuk gel hadi.
Hadi gel tenge çocuk.
Aa Murat benim bir fikrim var.
Ne?
Tenge çocuk bunu sırtına binsin gitsin, olmaz mı?
Hey ya kurtulak ya hadi ya.
Öyle olur mu Elif Sinem, ne dersin?
Olur değil mi?
Anne bu.
Çağır şunu gelsin artık.
Ne çağırdım tuvaletteymiş.
Murat şöyle bir şey yapalım mı? Bunun kostüm olduğunu söyle. Ondan sonra da gitsin, yapacak bir şey yok. Bunu bir şaka olduğunu söyleyelim.
Tamam hadi.
Ne dersin Elif?
Hadi söyleyelim.
Olur.
Tamam mı? Elif kesin söylemiştir bunun şaka olduğunu öncesinden. Babam babam diye anlatmıştır kesin. Tenge çocuk nerede kaldı Elif?
Ya gelir birazdan.
Neredesin tenge çocuk?
Bu yine kaçtı falan mı yoksa ya? Nerede bu?
Bilmiyorum vallahi.
Ben bir bakayım. Tenge çocuk gel bakayım.
Geliyorum. Aa geliyor. Dur bakalım gelsin bakalım ne tepki verecek. Tenge çocuk al sana Noel Baba bak geldi görüyor musun hem de.
Hadi git evine tenge çocuk ya.
Murat çok ayıp ama. Değil mi Elif Sinem? Neyse ben onu abur cubur da hazırlamıştım. Bak Tenge çocuk gördün mü Noel Baba'yı? Murat amcan da sırtına binmiş zorla getirmiş senin için. Ya ama böyle bir şey olabilir mi? Amca iner misin sırtından? Sen kocamansın. Nasıl taşıyor seni ya? Ya ne yapacaksın Tenge çocuk sen onu boş versen. Bak Noel Baba da geldi. Abur cuburlarını al gitti mi Elif Sinem? Şu ağacını da ver bakayım anneciğim.
Hayır
Ağacını da.
Ya dur dur. Dur ya açıklayalım ya.
vermeyeceğim.
Bu kostüm ya bak. Bak böyle çıkabilirsin.
Aa!
Gördün mü tenge çocuk?
Noel Baba gitti. Söndü bitti.
Evet.
Şuna bak.
Öldü.
Ben gidiyorum o zaman Elif Sinem. Hadi hoşça kal. İyi hadi hoşça kal. Bir dakika Elif Sinem Tenge çocuk çam ağacını bir de buradaki abur cuburlarını unuttu. Bakar mısın? Hiçbirini almadan gitti.
Unuttursa unutsun bizim olur.
Ya zaten bizim de Elif. Onu koy kenara.
Koy getir tam ağacını getir dursun.
Galiba bize küstü Murat ya.
Evet.
Biz baya baya ona evine git dedik. Elif küstü o bize, bak bunları da almamış görüyor musun? Neyse Elif biz onu evine gönderelim tamam mı? Üzülmesin. Ay kıyamadım ya.
Ama buna gelme.
Sonra sinirlenir alır bunu evine götürür kesin. Değil mi Elif?
Evet.
Sakın gitmiyorsun Elif çağırdığın zaman tamam mı?
Hayır ben boyama yapacağım.
Bak ya ne güzel resim yapmış, resme bak. Elif bunu da ona hediye edelim mi ne dersin?
Hayır ben düzeltmeler yapıyorum.
Bunu kime hediye edeceksin peki?
Kimseye.
Ama güzelmiş bu. Bunu odana asalım tamam mı? Neyse bunlar da kaldı gelince veririz hadi bakalım.
Evet.